Sen orada eğleniyorsun ya Gazor. Gazor. Sen orada eğleniyorsun ya. <laughs> Otomatiksin yavrum Gazor. Şşş, şşş. Gazor. Birazdan kendini Kanal D'de izle. Kanal D'yi aç bak. Kendinizi izleyin Kanal D'de. He. Abi Kanal D, Kanal D'nin dalga boyu ne kadarmış be? Best FM'in dalga boyu ne kadarmış? 2 metreymiş Best FM'in dalga boyu. <laughs> Hava durumunun dalga boyu, denizlerin dalga boyu 2 metreymiş. Benim dalga boyu kaç metreymiş? <laughs> Oğlum bu anten, bu anten, anten işi bu. Bakteri işi. <laughs> Hava durumu kanalım bu. Denizlerde dalga boyu 2 metreymiş. Antenin dalga boyu ne kadarmış? <laughs> 2 metrelik anten miymiş o Best FM anteni? <laughs> Televizyon anteni kaç metrelikmiş? O da mı 2 metrelikmiş? <laughs> Siz var ya, siz var ya 2 metrelik bile değilsiniz lan. Siz ufacıksınız lan. Siz var ya anten bile takamazsınız amına koyayım. <laughs>